Her nefis, her insan sabahleyin kendisini piyasaya alışverişe koyar. Ya zarar eder ya kurtulur. Bu bilinçle ne yapacağız değerli müminler? Üç aylarımızı inşallah değerlendireceğiz. Evet, ezan okunuyor mu kıymetli hocam?
Okunuyor.
Felaketlerden, kuraklıklardan kurtulmamız için bir ezan okunuyor. Bir dua var. Diyanet İşleri Başkanlığımızın talimatı ki çok güzel bir dua. Tüm Türkiye'mizin tüm camilerinde bu saatte edilecek, edilen bir dua. Biz de hep beraber bu duayı okuyalım ve amin diyelim. Allah-u Teala her türlü felaketlerden, kuraklıklardan bizleri, sizleri, memleketimizi muhafaza eylesin. Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin emin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ey yüce Allah'ımız, İslam'a ve Müslümanlara yardım et. Vatanımızı, milletimizi, devletimizi her türlü tehlikeden koru. Bize dünya ve ahirette iyilik ve güzellikler ihsan eyle. Bizi, ana babamızı ve bütün müminleri bağışla. Şüphesiz sen dualarımızı işiten ve kabul edensin. Ya İlahel Alemin, Ya Erhamer Rahimin, bütün övgüler, hamd senalar sanadır. Sensin Rahman ve Rahim olan, sensin hesap gününün maliki ve yegane hakimi olan. Ya İlahi, İlahi Ya Rabbi, her şey zatına malumdur. Susuzluk ve kuraklıkla imtihandayız. Gönüllerimizi ve ellerimizi açtık sana, bu mübarek müşerref saatte sana yalvarıyoruz Ya Rabbi. Rahmetini, bereketini, lütfünü, kerametini, keremini, inayetini istiyoruz, nasip eyle Allah'ım. Hata ve günahlarımızı itiraf ediyoruz, affeyle Allah'ım. Ya Erhamer Rahimin, topraklarımızı rahmetine gark eyle. Bol bol ve bereketli yağmurlar nasip eyle. Esirgeme bizden nimetini, gönder gökten rahmetini, lütfeyle bize inayetini. Ya Rabbi, bizi lütfunla rızıklandır. Zira sen rızık verenlerin en hayırlısısın. Ya Rabbi, bize lütfettiğin her bir rahmet damlasını imanımızın ve kulluğumuzun artmasına vesile eyle. Bedenimize ve ruhumuza ferahlık nasip eyle. Bedenimize ve ruhumuza ferahlık sebebiyle çorak ve kurak topraklara bolluk ve bereket kaynağı eyle ya Rabbi. Her türlü afetten ve zarardan bizleri ve ekinlerimizi muhafaza eyle ya Rabbi. Allah'ım bize yağmur ver. Allah'ım bize bereket ver. Allah'ım bize yağmur ver. Allah'ım bize yağmur ver. Vadilere, tepelere, susuz kalmış arazilere ve tüm beldelere rahmetinle hayat ver ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, ikram eden sensin. Pir-i faniler, beli bükülmüş dedeler ve nineler hürmetine, emziren anneler ve günahsız bebeler hürmetine, bizi rahmetinle, şefkatinle ve merhametinle kucakla. Bizden yağmurunu esirgeme Allah'ım.
Ya İlahi, bağışlayan sensin. Bizler kul günahkarız. Boynumuz bükük huzurundayız. Affımızı ve mağfiretimizi diliyoruz. El açıp huzurunda dua eden kardeşlerimizin vücutlarına, hepimizin vücutlarına sağlık, kazançlarımıza bereket, yuvalarımıza mutluluklar lütfeyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, ahirete göç eden kardeşlerimize rahmet eyle. Kafi ismi celilinle hastalarımıza şifalar ihsan eyle. Rahmetine susamış gönüllere, çorak kalmış arazilere yağmurunu lütfeyle ya Rabbi. Amin, amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Tekabbel duana bi rahmetike ve bi hurmetike bi hurmeti Yasin, Taha ve Yasin ve bi hurmeti seyyidil murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. Fatiha.